Alya.
Cihan! Hayır Cihan, hayır!
Sana karılık yapıyormuş gibi ne diye afra tafra yapıyor bu?
Anne.
Çünkü oğlunuz beni kandırdı. Çünkü seni seven kadına saygısızlık etmek istemiyorum. Çünkü aldatılan ben değilim. O.
Alya, Cihan'ın Mine'yle olan birlikteliğini öğrenir öğrenmez iç dünyasında fırtınalar kopmaya başlar. Kıskançlık, hayal kırıklığı ve öfke, Alya'nın kalbinde birbirine karışırken, yüzeyde her şeyi kontrol altında tutmaya çalışır. Ancak ne kadar güçlü görünmeye çalışırsa çalışsın, Sadakat onun zayıflığını sezmiştir.
Oğlumun ilişkileri olacak. Sevecek belki birini. Sen de bir kadınsın.
Ondan nefret ettiğini söyle bana.
Sadakat, bu fırsatı kaçırmaz. Alya'nın Cihan'a olan öfkesini ve kırgınlığını kullanarak, onu boşanmaya ikna etmeye çalışır. Sadakat'in baskısı her geçen gün artarken, Alya kendini köşeye sıkışmış hisseder. Gerçekten kendi iyiliği için mi boşanmalıdır, yoksa Sadakat'in çıkarları uğruna mı bir karar vermeye zorlanmaktadır?
Böyle bir duruma düşmek ne kadar ağır, öyle değil. Ama sana bir teklifim var. Cihan'dan hemen boşan.
Bu sırada Kaya'nın Zerrin'le evlenmeye çalışması, zincirleme felaketleri beraberinde getirir. Alya onların aşkına sahip çıkmak ve bu evliliğin arkasındaki gerçeği anlamak için peşlerine düştüğünde, kendisini tahmin edemeyeceği bir tehlikenin içinde bulur. Hiç farkında olmadan adım attığı bu yol, sadece kendi hayatını değil, Şahin'in geleceğini de karanlığa sürükler.
Ne yapıyorsun Cihan? Sen bana ne yaşatmaya çalıştığının farkında mısın? Hiçbir anlamı olmayan bir evlilik için.
Ben gelecek her şeye razıyım.
Ben de.
Alya Hanım.
Cihan ise tüm bu kaosu engellemek ve yeni bir kan davası doğmasını önlemek için karşı tarafla anlaşma yolları arar. Fakat geçmişin ağır yükleri ve taraflar arasındaki düşmanlık, her adımda önüne yeni engeller çıkarır.
Kaya!
Ben seni hak etmiyorum yani, bu mu? O mu hak ediyor seni? Ne yapıyorsun oğlum? İndir silahını.
Sıkarım. Sık ulan kafama.
Kaya, sakin ol.
Cihan ise tüm bu kaosu engellemek ve yeni bir kan davası doğmasını önlemek için karşı taraflı anlaşma yolları arar. Fakat geçmişin ağır yükleri ve taraflar arasındaki düşmanlık, her adımda önüne yeni engeller çıkarır.
Hemen fırsat bu fırsat demiş, gelmiş seni teselli ediyor, öyle mi?
Ne ima ediyorsun ya sen?
Neyi ima edeceğim ben?
Böyle bir şeye hakkın yok zaten. Ben sana hesap vermek zorunda değilim. Ben de Uğur da hiçbir yere gitmiyoruz. Çok istiyorsan al sevgilini kendi açtığın bir muayenehanenin başına koy. Sonra rahat rahat görüş.
Bu mu istediğin? Bunu mu istiyorsun hakikaten?
Bu.
Alya, Mine gerçeğini bir türlü kabullenemez. İçindeki kıskançlık ve nefrette boğuşurken, kendisini Cihan ve Mine'nin ilişkisinde bir engel olarak görmeye başlar. Aklında tek bir soru vardır, bu ilişkiden çekilmek mi, yoksa savaşmak mı? Ancak aldığı karar, sadece kendi hayatını değil, etrafındaki herkesin kaderini etkileyecektir. Cihan, Alya'nın kararını öğrendiğinde ne yapacaktır?